Eğer süt, yoğurt, peynir grubunu yeterli tüketmiyorsanız ve beslenme ile ilgili herhangi bir özel durumunuz yoksa dengeli beslenmek için bu gruptan aldığınız besinlerin porsiyonlarını arttırmanızı öneririz. Günlük olarak üç porsiyon süt, yoğurt veya peynir tüketerek protein, kalsiyum, fosfor, çinko ve bazı B grubu vitaminlerin çoğunu karşılayabilirsiniz. Dolayısıyla kemik, diş, kalp damar sağlığı için önemli bir besin grubu. Laktoz intoleransınız varsa laktozsuz ürünleri tercih edebilirsiniz. Sağlıklı yaşam için beslenmenin yanı sıra fiziksel aktivitenizi arttırmanızı, sevdiğiniz ve sürdürebileceğiniz sporu yapmanızı ve günde en az sekiz on bardak su içmenizi öneririz.